Düzelteyim. Evet. Kalktın. Adliye çıkışı, adliyenin kapısından çıksınlar istiyorum. Girişi istemiyorum, çıksınlar istiyorum. Şimdi oğulları Can'ın kullandığı arabaya bindiler ve adliyeden ayrılıyorlar. Gayet de mutlu. Evet, geldik. Şimdi Müge ve Arzum Onan'ı şurada eline dikkat etmeni istiyorum.
Aha, bakıyorum.
Mehmet Aslantuğ'un elini tutmak istiyor. Ancak Mehmet Aslantuğ, bak dikkat et.
Evet evet ona takıldım.
Bir şekilde ben buraya çok takıldım.
Cep telefonu var.
Elinde cep telefonu ama yine de elini tutmak istiyor.
Cep telefonu var.
Yani e, Mehmet Aslantuğ'dan o şeyi alamayınca, e, karşılığı alamayınca böyle bir beline gidiyor.
Sonra sarılıyor.
Şu eli nereye koyacağını bilemiyor Arzum Onan.
Cep telefonu var.
Tekrardan bir geriye gidelim.
Sonra, sonra bekle.
En baştan başla. Bak şimdi bak, el bir havada kaldı.
Evet.
Geliyor. Tekrardan bir ceketi düzeltiyor ama tekrar eli oraya götürüyor ama gitmiyor bak şimdi. Mehmet Aslantuğ farkında değil. Şimdi gelecek.
Farkında değil.
Evet.
Sonra sarılacak.
Şimdi gelecek. Bak el geldi. Çünkü elde cep telefonunu gördü. Arzum Onan ısrarla böyle bir şeyi göstermek ve bir şeyi kanıtlamak istiyor.
Yani işte biraz evvel dediğimiz ithamlar ve iddiaları bertaraf etmeye çalışıyorlar onlar.
Sanki ne hissettim biliyor musun? Sana hissimi söyleyeyim mi Müge?
İhanet var mı? Yok demek istiyor. Psikolojik şiddet var mı? O da yok. Ben bana psikolojik şiddet uygulayan adamın elini tutar mıyım? Yarın öbür gün sorular geldiğinde böyle cevap gelecek.
Ben sana bir şey söyleyeceğim Mügeciğim.
Söyle.
Ben neyi hissettim biliyor musun? Sanki boşanmayı isteyen taraf Mehmet Aslantuğ olmuş.
Söyledi zaten.
Arzum Onan boşanmayı hiçbir şekilde istememiş gibi anladım.
Söyledi.
Şu görüntüden bile çok net bir şekilde ne hissettim? Son bir kez daha elini tutmak isteyen bir kadın görüyorum ben bu görüntüde.
Evet. Hayır, zaten Arzum Onan da onu söyledi.
Şimdi
Boşanmayı isteyen taraf Mehmet Aslantuğ oldu dedi. Şimdi her evlilik, evet, bir kelime, hepimiz onun altında yuvaları kurduk. Kimininki çalkantılı, kimininki problemli, kimininki mutlu mesut devam ediyor.
evet kalsın.
Evlilik deyince herkesin, her yuvanın evliliği aynı gidecek değil.
Tabii.
Kimi mutsuzluklara rağmen idare ediyor. Kimi bir noktada diyor ki bir dakika, hayat üç gün, o da bugün, ben niye bu mutsuzluğu çekeyim diyor. Kiminin başına bir hastalık geliyor, hastalıktan sonra değişiyor. Kiminin başına iflas geliyor, iflastan sonra eşini idare edemiyor. Onun için başkasının evliliğiyle ilgili de konuşurken net bir duyum almadıysak bazı şeylerin iç dinamiklerinde bilemeyebiliriz. Hani seyirciler de yazıyor.
Son kez
Şimdi katılan var, katılmayan var.
okuyalım yorumları da. Şimdi Müge ben...
Ben evet diyerek cevaplıyorum.
Heh.
Tigris demiş.
Söyle. Söyle. Sen.
Ee, kızlar ben evet diyerek cevaplıyorum. El ele girilir ve el ele çıkılır, boşanılır. Ben ve kızımın babasıyla bin dokuz yüz seksen dokuzda böyle ayrıldık dostça. Hala da görüşüyoruz. Tek çocuğumuz, canımız kızımız. Düğününde de birlikte dans ettik. Düşman değiliz. Kimseye de ispat etmeye Çalışmıyoruz. Neden ayrıldığımızı açıklamamızı ihtiyaç ya da mecbur bile hissetmedik diyor. Bir seyircimiz demiş ki Mehmet Bey'in siyasete atılmasından sonra olması sebebi belki bu yüzden olabilir. Ee, daha önce bu kararı almışlar. O da soruldu. Demişler ki Müge olayı anlamıyor. Dediklerin tamam da el ele tutuşmak nedir? Onu diyor Gülşen. Dostça ayrılırsın tamam, dost kalırsın tamam. Dostunla el ele tutuşamazsın. El ele tutuşuyorsan sevgilindir ya da eşindir.
Ben burada araya gireceğim. Sevdiğindir, vazgeçemediğindir.
Evet. Ben zaten birbirlerinden, evet, birbirlerinden nefret ettiklerini falan düşünmüyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum. Hayır. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama şöyle de olabilir bakın. Boşandılar, el ele çıktılar. Altı ay sonra yeniden bir araya gelip Demet Akalın ve Okan Kurt gibi <laughs> devam edebilirler.
Hiç ihtimal vermiyorum.
Bilmiyorum.
Buradan, buradan çok sürpriz şeyler çıkacak.
Hayat bu.
Ha.
Ha, belki de evet öyle de olabilir.
Şimdi taraflar Mehmet Aslantuğ ya da Arzum Onan olmasaydı, başka isimler olsaydı, bu görüntüler olsaydı fark etmiyor yani, var ya öyle gizli ajandası olan isimler, ünlüler.
Kim? Tabii <laughs> doğru.
Derdim ki formalite boşanma.
Ha.
Ya babasının, ölmüş babasının emekli aylığını almak istiyor.
Emekli aylığını.
Ta, yani işte formalite ya da borç içinde, borç içinde icralardan kurtulabil, malları kurtarabilmek için bir şekilde boşanmayı tercih ettiler derim.
Ha. Ya da mallarına bir şey gelecek. Ha. Bulmak için.
E şimdi Arzum Onan'la Mehmet Aslantuğ'dan bahsediyoruz. Onların öyle gizli ajandaları falan hiç yok.
Yok.
Yani bana çok ilginç geldi böyle el ele gelip el ele ayrılmaları.
Evet.
Bir de yirmi yedi yıl, üç yılda flört var.
otuz yıl ya.
otuz yıl.
Beraber büyüdüler neredeyse.
Ben onların ilişkileri başladığında Haziran'da kırk beş olacağım. otuz yaşında, şey on beş yaşındaymışım.
Biz canım benim düğününe gitmiştik.
Düşünebiliyor musunuz? Ben on beş yaşındayken onların evlilik şey, ilişkileri başlamış.
<laughs>
Ta elli yaşında ikisi de değil mi? elli küsür yaşlarındalar ikisi de.
yetmiş üçlü Arzum Onan, Mehmet As.
İkisi de elli küsür yaşlarında.
Evet işte.
Tam çocuk büyüyor. İş koşturması azalıyor.
En
İşte emeklilik moduna geçiyorsun. Artık diyorsun biraz da biz kendimiz için yaşayalım diyorsun.
tak o arada gidiyor.
Evde bir nefes olur, yanımda durur diyorsun. O anda ayrılık kararı alıyorsun. Aslında en rahata erdiğin zamanda böyle bir karar alıyorsun.
İşte var öyle.
Var. Ama bu, bu ne işte, bu ne?
Yani şöyle söyleyelim. Bu evet. Şimdi onlarınki yirmi yedi artı üç yılda ilişki otuz yıl rekor. Ama böyle tatlı birbirlerine şiir tadında seslenerek boşanan başka çiftler de oldu. Uras Kaygılaroğlu'yla e, Melis İşiten.
Melis.
Uras Kaygılaroğlu beş yıllık evlilikten sonra, onlarınki beş yıldı. Minnettarım.
Ee, seni çok seviyorum, yol arkadaşınım, e, kalbimin güzeli, değerlisi, yan mahallendeyim diyerek. Hatırlıyor musun nasıl şok olmuştuk? E, Ece Dağıstan'la Fazıl Say da el ele çıktılar yine.
Öyle çok var. Yani öyle çok var demeyeyim şimdi.
Onlar az.
Abartmayayım.
<laughs> Onlar az.
O kadar az ki. Yani şunu da hani bir daha söyleyelim. Kavgalı, gürültülü, kargaşalı boşanma tabii ki de olmasın. O çok çirkin.
Evet.
Ama bu da bana çok normal gelmedi.
Burada bir şeyin altını çizmeye çalışıyorlar.
E tamam, yan yana yürüyerek, beraber giderek, beraber ayrılarak da bir şeyin altını çizemiyor musun?
Çizmeye çalıştı. Bir, ama çizebilirsin ama dikkat çekmezsin yan yana.
E zaten çize çize altı kalmadı yerin, yani üstü kapandı yazının.
Evet. Çünkü evet şey dememizi tabii ki ama şimdi sosyal medyadan daha önce açıkladıkları mı aklında kalacak, el ele görüntüleri mi?
Sosyal medyadan paylaşımlarıyla da çizdiler bir şeylerin altını.
Benim ne söyledikleri ikisi de o kadar uzun cümle kuruyor ki ne Mehmet Aslantuğ'un ne Arzum Onan'ın lafları çok fazla aklımda kalmıyor. Bir tek kaldığı psikolojik şiddet görmediği, boşanmayı ben değil Mehmet istedi lafları.
Demet Akalın'ın boşanması geldi aklıma demişler.
Ama evet ama burada hep aklıma el ele görüntüleri, giriş çıkışları kaldı şimdi.
Ee, orada da bir borç. Bir borç, borç meselesi var belki de. Kağıt üzerinde boşanmış olabilirler. Bayağı birbirlerini seviyor görünüyorlar. Oğulları bile arabada hiç tedirgin değil, hiç endişe göremedim onun yüzünde. Ee, bence de çok saçma boşanma kararını alıyorum. Ha, öyle demiş. Mehmet Aslantuğ ayrıldığına çok mutlu görünüyor sanki. Ee, sevinçten yerinde duramıyor.
İsteyen oymuş.
Kesinlikle benim de o dikkatimi çekti.
Rahatladı belki.
Arzum Onan da son bir kez daha tutayım. otuz yıl aynı yastığa baş koyduğum adamın elini şeklinde.
Ay vallahi
Zaten son bir kez daha tutuyor elini.
evet yani yarın öbür gün de Caddebostan <laughs> sahilde el ele görürsem çeker atarım.
<laughs> Sen yine görürüz mü diyorsun onları? Ha, sizin oradalar, doğru.
Yani <laughs> o zaman da şöyle dersin belki, yeniden mi birbirinize döndünüz? Yok, biz insan olarak birbirimizi çok seviyoruz diyebilirler. Ya bin dokuz yüz doksan altıydı yanılmıyorsam evlendiklerinde e, bir düğün davetiyesi gelmişti. O zaman da mesleğe yeni işte yeni yeni şey yapıyorduk. E, Deneyim kazanıyorduk. Şöyle Gülşen bir e, davetiye geldi. Upuzun böyle güzel bir şiir. Behçet Necatigil'in Sevgilerde. Mehmet Aslantuğ seçmiş. Ay hiç unutmuyorum o şiiri, ben Mehmet Aslantuğ'yla tanımıştım. O zaman çok gençtim daha. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Sonra Mehmet Aslantuğ bunun üstüne vura vura hep şey yaptı. Hani aşklarını, sevgilerini o şiirle dile getirdi. Demiştik ki bu şiir rüya gibi bir gelin.
Avrupa güzeli bir kız, Mehmet Aslantuğ, ooo, fırtına gibi esiyor.
Ve gelinen nokta.
Yıkılmaz bu sevgi, aşk, yuva kimsenin de aklına gelmedi. Ayrılmalarından kısa bir süre önce biz hala örnek çift olarak göster. Pazartesi gösterdik, çarşamba boşanma kararları geldi.
Allah, boşanma haberine hiç inanmak istemedik ta ki şu görüntülere kadar. Çünkü yıllar içi, yıllar önce de çıkmıştı benzer, değil mi dedikodular? Hep yalanlamışlardı.
Evet.
Demet örneğini çok veren var. Bir kadın değil, erkek tutmaya çalışmalıydı boşanırken o eli. Kadın dimdik durmalı nokta. Ha, niye öyle diyorsunuz? Yani şey, o el tutma çabasını biz Mehmet Aslantuğ'da görmeliydik. Arzum Onan'da değil demişler. Resmi olarak ayrılmışlar da devam edeceklermiş gibi geliyor bize.
Ben Bodrum'da bir
Ee, iyi ayrılmanın görünüşü mü olurmuş? Bunlarınki sanki biraz şov olmuş bakın diyoruz ya. Mehmet Aslantuğ Arzum Onan olmasa gerçekten deriz ki bu bir şov.
Hmm.
Birileri bir şov yapıyor. Formaliteden de bir boşanma gerçekleşiyor. Burada isimler çok önemli. Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ her ikisi de öyle şov, reklam yapacak isimler değiller.
Değiller hiç. Yani zaten birisi onlara bu konuda akıl vermeye bile çalışmaz, terslerler. Onları o kadar yakından ve e, iyi tanıyoruz çünkü.